Merhabalar, Duygu'nun Lezzetli Tarifler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle içli köfte yapacağız. Yaklaşık 1 kiloya yakın dana ve kuzu kıyma karışımı kullanıyoruz. Kıymamızı ocağa aldık ve suyunu bırakana kadar kıymamızı kavurmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi kıymamız suyunu çekti. Artık soğanlarımızı ekleyebiliriz. Yaklaşık 1-1,5 kilo da soğan ekliyoruz. Bir güzel kavuruyoruz. Biraz soğan da suyunu çekene kadar kavuruyoruz. Ardından yağını, salçasını ve arzuya göre baharatlarınızı ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bulgur ve köftelik bulgur ve irmiğimizi karıştırıyoruz. Böyle. Ve üzerine soğuk su ilave ediyoruz. Suyumuz mutlaka soğuk olmalı. Sıcak olursa hamurunuz olmaz. Kesinlikle. Ve bunu bekleteceğiz şişene kadar. Biraz daha ıslayalım. Ne kadar bekletirseniz hamurunuzu ısladıktan sonra o kadar açmanız, köftelerinize şekil vermeniz daha kolay olur. Şimdi bunu hazırladık. Evet. Üzerini bir tepsiyle kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, ben hazırladım içimi. İçerisine bir paket margarin. Ben sıvı yağ eklemiyorum. Sıvı yağ eklersek köftelerimizde çatlama olabilir. Kavurduktan sonra içerisine bir paket margarin, biraz tuz, karabiber, kimyon, acı seviyorsanız pul biber de ekleyebilirsiniz. Ardından böyle iki derin kaba ayırın ki daha çabuk soğusun ve donsun. Bunlar donarken siz de dışını hazırlayabilirsiniz. Dış hamurunu hazırlamak için bunların biraz donması gerekiyor. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, hamurumuz şişti. Yani bulgurumuz şişti daha doğrusu, özür diliyorum. İçerisine bir adet yumurta, 2 yemek kaşığı salça, tuz, karabiber, kimyon ekledik ve Tamam. Evet, bu noktada 3 kaşık un ekledik. Yoğurmaya devam ediyoruz. Bulgurlar kendini toplayana kadar yoğuruyoruz arkadaşlar. Dur. Evet, hamurumuz oldu. Hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde alıyoruz. Elimizde hafif yuvarlayıp parmağımızla şekil veriyoruz. Elinizi ıslarsanız daha rahat şekil verirsiniz ama çok ıslamayın. Bu sefer yırtılmasına sebep olursunuz. İnceltebildiğiniz kadar inceltin. Ne kadar ince olursa köfteniz o kadar lezzetli olur. Dışının neden, hamurunun neden kırmızı olduğunu da merak ediyorsanız biz Adanalılar dış hamuruna da salça ekliyoruz. O yüzden dış hamuru da. Ve açtık. Görüyorsunuz inceliğini. İçerisine ne çok az ne çok fazla hazırladığınız içten kıymalı harcımızdan katıyoruz. Ve ağzını kapatıyoruz. Gördüğünüz üzere. Yuvarlak şekli veriyoruz. Tepesinde kalan fazlalığını koparabilirsiniz. Şeklini elinizle düzeltip yuvarlak bir şekilde köftenizi hazırlayabilirsiniz. Evet, böyle devam ediyoruz. Dur. Devam ediyoruz. Kenarlarının böyle açılmasından korkmayın. Zaten oralar yukarıda kalacağı için çok bir sıkıntı yaşamazsınız.
Evet, içini kattık. İçini fazla katarsanız çatlama yaşarsınız. Az katarsanız da hiçbir tat alamazsınız. Onu ayarlamanız gerekiyor. Ne çok fazla ne çok az bir şekilde. Burası kalın oluyor diye korkmayın. Asla kalın olmuyor. Çünkü elinizle zaten yuvarlayıp tekrardan şekil veriyorsunuz. Elinizin içinde. Böyle bir şekilde. Evet, ikinci köftemiz de hazır. Hamur ve iç harcınız bitene kadar devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videolarımı beğenmeyi unutmuyoruz. Tamam. Evet, bütün hazırladığımız malzemelerle köftelerimizi hazırladık. Toplam benim yaptığım malzemelerden 62 tane köfte çıktı arkadaşlar. Şimdi pişirmeye geçiyoruz. Evet, suyumuz kaynadı. Görüyorsunuz. Suyumuzun içerisine biraz limon tuzu ekliyoruz ki köftelerimiz çatlamasın. Benimkiler çok küçük olduğu için biraz fazla ekledim. Burada da yağımız var. Bir kısmını kızartacağız, bir kısmını haşlayacağız. Evet, atıyoruz.
Au. Bunlar su yüzeyine çıkana kadar pişiriyoruz. Suyun yüzeyine çıktığında pişmiş oluyor arkadaşlar. O zaman köftelerimiz hazır demektir. Bunları da kızartmak için yağımıza atıyoruz. Evet, dikkatli bir şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar, hepsi suyun yüzeyine çıktı. Bu demek oluyor ki pişmiş, piştiler. Evet, pişti arkadaşlar. Ben size hem haşlanmışın içini hem kızarmışın içini göstereceğim. Şöyle açıyoruz. İnceliğini gösteriyorum size hamurumuzun. Gayet ince ve bu da kızarmış olanın. Açıyoruz. Bu da gayet güzel, ince. Evet arkadaşlar, limon sıkıp afiyetle yiyebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Bildirimleri de açalım. Teşekkür ederim. Deneyenlere afiyet olsun.